Evet, aracımız Skoda Superb iki bin yirmi bir model. Yıkamacıların en çok dikkat edip dikkat etmeyip de kırdığı kart tutucu, kart vizit tutucu. Abimiz dedi ki Sportline paketlerde yok dedi. Dedim olmama ihtimali yok. Skoda'nın zaten bu en önemli, e, en güzel opsiyonu diyeyim artık. Ne derseniz. E, şimdi onun montajını yapacağız. Nereye koyduk abi malzemeyi? Montajı da basittir. Burayı söktükten sonra orada bir yerdeydi abicim. Evet, malzememiz de bu. Şimdi kırılan parçayı oradan sökeceğiz burada. Bunu oraya tekrar takacağız abimize. Evet, montajımızı yaptık. Şu şekilde olması gerekiyor. Bu arada abimiz bunu yok diye şuraya gitmiş. Ee, kartı yapıştırmış. <laughs> Düşmesin diye de artık kart vizitini kullanabilecek. Yıkamacılar biraz dikkat etmiyor. Bunu silerken görmüyorlar ya da şeffaf olduğu için kırıyorlar. Şimdi toplayacağız. Evet, kart vizitimizi de taktık. Ee, bu arada yetkili servisin birinde İstanbul'da e, şöyle bir şey söylemişler. Sport paketlerde yok demişler. Olmama ihtimali yok zaten de. Şöyle abimiz şuraya yapıştırmış ama böyle daha güzel oldu. Orijinal, her zaman orijinal. Skoda farkı.